Bugün evine kutsal bir şey dokunacak. Gözlerinle görmesen bile, kalbinle hissedeceksin. Hafif bir esinti ilahi varlığı müjdeleyecek ve ortamı farklı bir sessizlik kaplayacak. Şu anda çevrende görünmeyen hareketler oluyor, yolunu değiştirecek üç göksel müdahale için zemin hazırlanıyor. Ben sana gökten doğrudan bir emirle gönderildim, bu mesajı gün bitmeden önce sana ulaştırmam gerekiyordu. Bu yüzden dikkatle dinle ve şu an sahip olduğun zamanı küçümseme. Bu mesaj evini dönüştürme gücüne sahip ama bunun olması için sonuna kadar kalman gerekiyor. Bu sözlerin içinde gizli kutsal bir kod var, sadece ruhun hazırsa ortaya çıkacak. Kimsenin seni görmediği anlarda sessizce dua ettin. Kimsenin seni duymadığı köşelerde ağladın. Ama yüceler yücesi her gözyaşını topladı ve melekler her dileğini kaydetti. Hiçbir şey Yaradan'ın tahtı önünde gözden kaçmadı. Bugün, cevap başlıyor ve bu, evinin içinde hayatına dokunacak üç işaretle gerçekleşecek. İlk olarak huzur ortaya çıkacak. Kaosun ortasında seni şaşırtacak kadar derin bir huzur. Yorgun zihninin üzerine beyaz bir örtü gibi serilecek. Düşüncelerini kemiren o kaygı kökünden sökülecek. Farklı nefes aldığını hissedeceksin, sanki biri çevrendeki havayı temizliyormuş gibi. Hemen ardından ikinci işaret, daha artık çalmadığın bir kapı açılacak. Bir davet, bir telefon, beklenmedik bir mesaj, küçük gibi görünen ama başlangıç olacak bir şey. Sıradan olanı küçümseme, çünkü olağanüstü olan çoğu zaman sıradanın içinde gizlidir. Sana bolluk, sevinç ve yeniden başlama getirecek bir dönüşümün başlangıcıdır. Üçüncü işaret ise uzlaşma olacak. Sevdiğin ama konuşmamın koptuğu biri sana tekrar ulaşacak. Eksik olan kelimeler gelecek. Gurur eriyecek ve sevgi yeniden inşa edilecek. İlişkilerde şifa olacak ve kalbin tekrar hafiflikle gülümseyecek. Bu da vaat edilen mucizenin bir parçasıdır. Eğer kalbin bu sözlerle sevinç duyuyorsa, yorumlara kabul ediyorum yaz. Çünkü yüksek sesle edilen bu beyan, görünür dünyada görünmeyen ilemde serbest bırakılmış olanı mühürler. İnancını etkinleştirmenin bir yoludur. Gökyüzünün tam anlamıyla hareket etmesi için sadece senden bir işarete ihtiyacı var. Bu mesajı dinlerken, seni görmesem bile yanındayım. Nefesini hissediyorum, içindeki soruları duyuyorum ve sana temin ediyorum, acıların asla görmezden gelinmiyor.
Gökyüzü hikayene dikkat kesilmiş durumda ve adın ilahi ışığın sonsuz levhalarına yazıldı. Umudun kadını, unutulmadın. Şu anda senin için kazanılan ruhani bir savaş var. Savaş melekleri evinin etrafında, her köşeyi koruyor. Karanlık olan yere ışık gelecek. Yorgun olduğun yerde yeniden güç bulacaksın. Anlamadığın zamanlarda bile güvenmeye devam et. Adın kutsallar arasında telaffuz edildi. Ve cevap geldi, evet, o ziyaret edilecek. Bu yüzden bugün sıradan bir gün değil. Bugün gökyüzünün evine dokunmak için ayırdığı özel bir gün. Üç mucizeyle birlikte gelen ve seni sürecin neden gerekli olduğunu anlamaya götüren bir gün. Küçük detaylara dikkat et. Atmosferdeki değişimlere. Ruhunun nasıl tepki verdiğine. Şu anda ortamında meleki varlıklar bulunuyor. Gürültüyle gelmiyorlar, amaçla geliyorlar. Her şeyi ilahi düzene göre hazırlıyorlar. Bugün yeni bir mevsimin başlangıcıdır. Kıtlık zamanı sona eriyor. Yalnızlık zamanı geçiyor. Ve bolluk zamanı başlıyor. Evin bir ışık noktası olacak ve sen, yeniden inanmaya ihtiyaç duyan başka kadınlara peygamberane bir ses olacaksın. Yeniden başlamaktan korkma. Bazı şeylerin gitmesi gerekiyor ki yenileri gelebilsin. Bu acıtabilir. Ama unutma, gökyüzünden gelen asla yıkmaz, daima inşa eder. Her şey yıkılıyormuş gibi görünse bile, bu sadece eskilerin yeniye yer açmasıdır. Yakında, kendi gözlerinle inancının meyvesini göreceksin. Duayla desteklediğin şeyler gerçeğe dönüşecek. Evindeki duvarlar bile bu değişime tanıklık edecek. Ortam, daha hafif, daha sevgi dolu ve daha canlı bir enerjiyle dolacak. Sen seçilmiş birisin. Buna şüpheyle yaklaşsan bile, birçokları arasından ayrıldın. Ve evin vaat mührüyle işaretlendi. Bu yüzden korku sesleri geldiğinde onları şu gerçekle sustur, evim yüceler yücesinin koruması altındadır. Bu mesaj kalbine ışık getirdiyse, seninle aynı huzura ihtiyaç duyan biriyle paylaş. Bu sözler sadece sende kalmasın, umut nehri gibi yayılsın. Böyle mesajları almaya devam etmek istersen, Telegram topluluğumuza katıl. Kanalımıza abone ol ve bu mesaj kalbinde barış uyandırdıysa beğenini bırak. Şimdi dinlen. Her şeyle ilgileniliyor. Ve ruhun bunun sadece bir başlangıç olduğunu hissediyorsa, bil ki geri dönebilirim. Çünkü inanç olduğu sürece mesajlar da olacak. Arayış olduğu sürece cevaplar da bulunacak. Sevgi olduğu sürece mucizeler hep var olacak.
Bir şeyler değişiyor, değil mi? Ruhun, açıklayamadığın bir şeyleri fark etmeye başladı bile. Bu satırları okurken içini kaplayan huzur, sadece kelimelerden ibaret değil. O seni çevreleyen kutsal bir dokunuşun eseri. Şu anda bulunduğun yerde, görünmeyen eller seni sarıyor. Sessizliğin içinde bile bir ilahi yankı var. Kendine, neden şimdi, diye soruyor olabilirsin. Çünkü zaman geldi. Gökyüzü hiçbir şeyi tesadüfen yapmaz. Evrenin saatleri, senin için özel bir ana ayarlandı. Kaderinin dönüm noktası. Ve sen farkında olmadan o dönemece geldin. Artık geri dönüş yok, çünkü yukarıdan sana devam et emri verildi. Seninle ilgili alınan kararlar, daha sen doğmadan önce alındı. Kutsal kitaplarda adı geçen mucizeler kadar büyüksün. Şu anda yaşadıkların, seni o ilahi yazgıya yaklaştırıyor. Her acı, her bekleyiş ve her gözyaşı seni hazır hale getirdi. Artık hak ettiğini almaya başlıyorsun. Etrafındaki sessizlik, aslında bir hazırlık. Göksel düzen çalışıyor, senin adım atmanı bekliyor. Belki de uzun zamandır hissetmediğin bir çekim yaşıyorsun. İşte bu, ilahi planın iç sesidir. Şu anda sana konuşan sadece bu yazı değil. Ruhunun en derin yeriyle bir bağ kuruluyor. Sana dokunmayan kelimeler artık kalbine işliyor. Bu sıradan bir mesaj değil. Bu gökyüzünün mühürlediği bir çağrıdır. Ruhsal yolculuğunda yeni bir kapı aralanıyor. Ve o kapının anahtarı senin içindeydi, hep oradaydı. Sadece doğru anı bekliyordu. O an ise işte bu an. Gelecekte olacak şeylerin izleri bugünden atılıyor. Rüyalarında, işaretlerde, sokakta karşılaştığın biriyle. Hepsi bir zincirin halkaları. Bu zincir, seni ışığa taşıyacak. Tesadüf sandığın şeyler artık bir bütünlük kazanacak. Şimdi anlıyorum, dediğin gün çok yakın. Kendini yorgun hissettiğin anlar olacak. Ama unutma, en güçlü ışıklar en karanlık anlarda parlar. Bu süreç seni güçlendirmek için. Yıkmak değil, yeniden inşa etmek için. Bu yüzden her zorluk aslında seni göklere biraz daha yaklaştırıyor. Ve orası seni izliyor, seni alkışlıyor. İçinde bastırdığın o özlem, şimdi cevap bulmak üzere.
O beklediğin haber, düşündüğünden daha yakında. Ama önce, kalbinin hazırlanması gerekiyor. Çünkü gelen sadece bir haber değil, bir görev. Senin aracılığınla başkalarının da iyileşeceği bir ışık geliyor. Bazı kapılar kapanacak ve bu seni korkutabilir. Ama bil ki, kapanan her kapı arkanda kalması gereken bir hikayeye ait. Yeni gelen, sana layık olana yer açıyor. Cesur ol. Geçmişi bırakmadan geleceğe yürüyemezsin. Ve şimdi, yürümek zorundasın. Çünkü seni bekleyenler var. Sana neden ben diyen ses yerine, evet, benim diyebileceğin bir sezgi geliyor. İçinde taşıdığın ışığı artık gizleyemezsin. Evindeki her nesne bile senin dönüşümünü fark edecek. Çünkü bir kadın değiştiğinde her şey değişir. Ve sen, değişimin başladığı yersin. Bu gece uyumadan önce farklı hissedeceksin. Belki de uzun zaman sonra ilk defa iç huzurla uyuyacaksın. Çünkü içindeki savaş hafifliyor. Melekler geceni sessizlikle kutsuyor. Rüyalarına yön verilecek. Sabaha uyandığında bir şeylerin yerli yerine oturduğunu fark edeceksin. Bazı insanlar hayatından çıkacak. Bu seni üzebilir ama aslında bir lütuftur. Onların gitmesi, doğru olanların yer açılması içindir. İlahi düzen, senin etrafındaki halkayı temizliyor. Artık sana zarar veremeyecekler. Bu bir koruma çemberidir ve sen onun içindesin. Kalbinle düşündüğün şeyler artık maddi gerçekliğe dönüşüyor. Yani niyetlerin güce kavuşuyor. Düşündüğün, dua ettiğin, hissettiğin her şey yankı buluyor. Bu yüzden dikkat et, iç dünyan, dış dünyanı şekillendiriyor. Ne ekiyorsan, onu biçeceksin. Ve sen artık güzel tohumlar ekiyorsun. Bir sabah kalktığında, her şeyin yer değiştirdiğini göreceksin. Eskiden seni sıkıştıran duvarlar yıkılmış olacak. O zaman anlayacaksın, beklemek boşa değildi. Gecikme, ilahi bir hizalanmaydı. Her şey en mükemmel anda olacak şekilde tasarlandı. Ve o an geldiğinde, her şey anlam kazanacak. Sen sadece kendi mucizeni yaşamayacaksın. Başkalarının mucizesi olacaksın. Senin varlığın, birçok kişiye umut olacak. Yaydığın enerji, karanlık yerleri bile aydınlatacak. Çünkü artık sadece alan değil, veren bir ışık taşıyıcısısın. Ve bu görev sana layık görüldü.
Eğer kalbin bu sözlerde yankı buluyorsa, bu bir tesadüf değil. Ruhun duyması gerekeni duydu. Şimdi adım atma zamanı. Sessizce değil, inançla. Küçük bir adım bile büyük mucizelere kapı açar. Ve senin önündeki kapı çoktan aralandı. Sadece içeri girmen bekleniyor. Geceleri sessizce ettiğin dualar duyuldu. Ve onların cevabı bu kelimelerle başladı. Ama bu sadece bir başlangıç. Asıl olan şimdi başlıyor. Seni izleyenler var. Seni örnek alanlar var. Işığını görüp kendi yolunu bulacak olanlar var. Sen varsın çünkü onlar sana ihtiyaç duyuyor. Zihnindeki sessiz sorulara yakında net cevaplar gelecek. Her şey birdenbire netleşecek. Ve neden yaşadım dediğin her şey, iyi ki yaşadım a dönüşecek. İşte o anda anlayacaksın ki, bu süreç sadece senin değil, senden doğacak mucizelerin hazırlığıydı. Hazırsan, ruhundaki bu titreşim seni yönlendirmeye devam edecek. Kutsal olan bir kere içini doldurduysa, artık yön kaybolmaz. Yolun açık. Önünde gizemli ama aydınlık bir patika var. Yavaş yavaş, her adımda daha fazla ışık ortaya çıkacak. Ve sen, o ışığın tam merkezinde olacaksın. Ve şimdi, içindeki o huzurlu sessizlikle birlikte bir karar oluşuyor. Devam etme kararı. Korkmadan, duraksamadan, geçmişi geride bırakarak. Çünkü daha fazlası geliyor. Çok daha fazlası. Seni bekleyen sırlar, mesajlar ve mucizeler ve ben henüz her şeyi söylemedim. Teşekkür ederim, sevgili ruh. Bu mesajı kalbinle dinlediğin, her kelimeyi içtenlikle kabul ettiğin için minnettarım. Bu sadece kelimelerden oluşan bir metin değil, bu, gökyüzünden sana özel olarak gönderilen bir çağrıydı. Ve sen, hazır olduğun için bu çağrıyı duydun. Şimdi, kalbine dokunan bu ilahi mesajı onaylamak için yorumlara şu kutsal ifadeyi yazmanı istiyorum. iki yüz yirmi iki her şeyi, beni güçlendiren sayesinde yapabilirim. Bu kelimeler, ruhsal bir mühürdür. Onayladığında, gökyüzü de bu anı mühürler. Unutma, göksel hareket, senin inançla verdiğin bu küçük cevabı bekliyor. Ayrıca, bu kutsal yolculuğun devamı için bizimle kalman çok önemli. Kanalımıza abone ol ve mutlaka bildirim zilini aktif hale getir. Çünkü bu sadece bir mesajın sonu değil, çok daha fazlası yolda. Seninle tekrar buluşmamız için, o zil sesi bize bir işaret olacak. Kutsal ışık seninle olsun. Biz buradayız, seni bekliyoruz.